Ey İslam'ın nuru, Türklüğün gururu Ayasofya! Şerefelerinde fethin, Fatih'in şerefi, Işıl ışıl yanan muhteşem mabet! Neden böyle bomboş, neden böyle bir hoşsun?...Hani minarelerinden göklere yükselen, ta maveradan gelen ezanlar?... Hani o ilahi devir, ilahi nizamlar?... Ayasofya ses vermiyor, Ayasofya bir hoş, Ayasofya bomboş. Hani nerede şu muhteşem minberde, binlerce erin baş koyduğu şu temiz yerde, şimdi hangi kirli ayaklar dolaşıyor? Ayasofya, Ayasofya, seni bu hale koyan kim? Seni çırılçıplak soyan kim? Hani nerede gönüllerden kubbelere, kubbelerden gönüllere gürül gürül akan Kur'an sesleri? Kur'an sesleri dindirilmiş, Müslümanlar sindirilmiş. Allah, Muhammed, Hülefai Raşidinin isimleri kubbelerden yerlere indirilmiş. Fethin, Fatih'in mabedinden kitab-ı mübini, bu ulu dini kaldıran kim? Dinimize, imanımıza saldıran kim? Mabedimin göğsüne uzanan namahrem eli kimin elidir? Söyle Ayasofya, söyle. Seni puthane yapan hangi delidir? Elleri kurusun, dilleri kurusun. Ayasofya, Ayasofya, seni bu hale koyan kim? Seni çırılçıplak soyan kim Ayasofya? Ey muhteşem mabet, gel etme, bizi terk etme. Bizler Fatih'in torunları, yakında putları devirip yine seni camiye çevireceğiz. Dindaşlarımızla, kanlı gözyaşlarımızla abdest alarak secdelere kapanacağız. Tekbir ve tehlil sadaları boş kubbelerini yeniden dolduracak, ikinci bir fetih olacak. Ezanlar bu fethin ilanını, ozanlar destanını yazacaklar.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Putperest Roma'ya yeni bir mezar kazacaklar. Sessiz ve öksüz minarelerinden yükselen ezan sesleri mezaları yeniden inletecek.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Şerefelerin yine Allah'ın ve onun sevgili Peygamberi Hazreti Muhammed'in aşkına, şerefine ışıl ışıl yanacak. Bütün cihan Fatih Sultan Mehmet Han dirildi sanacak. Bu olacak Ayasofya, bu muhakkak olacak. İkinci bir fetih, yine bir bâsü ba'del mevt. Bugünler belki yarın, belki yarından da yakındır. Ayasofya belki yarından da yakın. Belki yarından da yakın. Belki yarından da yakın.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.